220'de yanar bu. Tolga. Tolga. 220 fazla.
Ya sen kendi işine bak ya.
İyilik yok, görüyor musun? Tamam. Rica ederim.
Kaç dakikan var şu an? Bir şey söyleyeceğim.
Kusura bakma lütfen.
Kaç dakikan var?
Kusura bakma lütfen.
Kaç dakikan var şu an?
Yarım saat.
Nerede yarım saat var? 20 dakikan var.
Niye bu kadar agresifsin Tolga? İyilik yapıyorum, tamam söyle, ben öyle yapacağım. Niye yükseliyorsun ki?
Ne alaka ya?
Kötü bir şey söylemedim Tolga.
Tamam.
Güzel cevap verebilirsin.
Tamam.
Ne sessizsin sen ya?
Ne yapacağız böyle Ayten?
Bir derdin mi var senin?
Tartışacak insan kalmadı.
Niye işte bir tane insan var burada.
Murat yanımda bugün. Yemek yapıyorsa onunla uğraşırdım. Uğraşamıyoruz ki.
Lan herkes çok saçma cevaplar veriyor. Benim de hiç gelmiyor içimden. Ya sen olsan iyi.
Ben olsaydım orada dedim zaten. Ben olsaydım orada benimle uğraşırdım. Habire benimle uğraşırdım.
Ne yapayım Ayten? Kimse senin gibi değil. Kimse beni senin gibi anlamıyor. <laughs> Nasıl hoşuna gidiyor?
<laughs> Hoşuma gidiyor şu an.
Ne oldu?
Bugün kim sonuncu olur?
Tolga.
Dediğine sen de inanmıyorsun Ruşa.
Gerçekten inanıyor musun buna?
Ya abi, abi bak Ruşa.
İnanıyorum. Her insan hata yapabilir.
Bak, bak bir şey söyleyeceğim.
İyi bir aşçı olabilir ama.
Bu hafta bak
Bir hata yapar sonuncu olur mu diyorsun?
Olabilir abicim.
abi sana ne diyorum ben? Bak 2 haftaya herkes bireysel.
Evet.
Bırak insanları korumaya.
Sen çok koruyorsun Tolga'yı.
Hatalarını... Tolga benim takım arkadaşım mı?
Onu koruyorsun. İnsan rakibini korumaz ki. Yüceltiyorsun. Yanlış yapıyorsun.
Yüceltmekle helal olsun demek farklı şeyler.
Şimdi iyi olan bir şeye iyi demek yüceltmek midir?
Evet, bu yüceltmekti.
Ben bunu çok merak ediyorum.
Ben şunu desem,
Yapar, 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 yapar.
İyiyse iyidir yani. Bana da Arzu soruyorlar.
ben şunu
İyi
Sonuçta
desem ki
bak çalışıyor yani.
rakibin değil mi? Rakibin. Haksız mı?
ben doğru yapıyorsun diyorum.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok iyi, çok iyi diye bir şey söyledim mi Berat?
İyiye iyi demek.
Geldin oraya, Çağlar da duydu hatta.
Ha? Öyle bir şey söylemedim.
Hayır.
Siz ikiniz de yanlış duymuşsunuz o zaman.
Öyle duydum hatta. Ben de dedim nasıl öyle söylüyor.
Berat duyuyor.
Son 3 dakika.
Ben de şerbeti buzluğa atmıştım.
Nerede ya yemekler? Ha, fırında.
Yarışmacılar nerede?
Siz geldiniz kaçtı hepsi.
Yarışmacılar da yok.
Kaçtılar.
Nerede?
Anlamadım ki. Ortada bir şey yok. Ne pişirdiniz bu kadar saat? O ne? Ha, şerbet.
Şerbet.
Son 1 dakika.
Kadir'inki bici bici suyunu.
Arzu'nunki de bambaşka bir şey olmuş.
Son 10,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
1. Süreniz sona erdi.
Bravo Kadir! Bravo Kadir!
Canım kendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.